Emlak Rotası'ndan merhaba. İstanbul Fuar Merkezi'nde düzenlenen Emlak 2014 Fuarı'nda Yalçınlar Grup standındayız. Yanımızda Yalçınlar Grup Pazarlama Koordinatörü Sayın Bilge Özdemir var. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl gidiyor fuar?
Sektörel açıdan baktığınız zaman tabii ki gayrimenkul sektörünün ben bir şov arenası olarak nitelendiriyorum fuarı. Bu nitelendirmeyle ele aldığımızda sektörün oyuncularının, büyük oyuncularının yer aldığı, aynı zamanda yabancı yatırımcıların ve yabancı ülkelerde Türkiye'yi temsil edebilecek ya da bizleri temsil edebilecek nitelikte kontakların ağırlıklı olduğu bir fuar yaşıyoruz. Tahmin ediyorum ki hafta sonu yerli İstanbul'dan veya Türkiye'nin farklı noktalarından da konuklarımızı ağırlamış olacağız.
Peki geçtiğimiz yıl mesela tek bir salonda bulunuyordu fuar ve daha az sayıda firma vardı. Bu sene iki salonda ve daha fazla firma var. Bunu da neye bağlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii zaman zaman bu fuarların ülkemizde oturabilmesi için bana göre en az 10-15 tane fuarın düzenlenmesi ve süreçlerin zamana yayılması gerekiyor. Tabii fuarlarda bazen şöyle yanlış algılama olabiliyor. Yani bir fuar bir arenadır. Şovun yapıldığı, hem ülkenin hem İstanbul'un hem projelerin tanıtıldığı. Eğer fuarlardan direkt bir satış beklentisi içerisinde olursa firmalar, ki zaman zaman bu beklenti içerisine sokulup gerekli performansı sağlanamadığı için küsen, katılmayan firmalar olabiliyor. Bunları yaşadık. Onun için bu sene daha firmaların objektif değerlendirme yaparak önce kendimizi sonra ülkemizi tanıtacağımız öngörüsüyle katıldığına inanıyorum ben.
Teşekkür ederiz. Peki Yalçınlar Grup fuarda hangi projelerle yer alıyor?
Yalçınlar Grup biliyorsunuz yılların 55 yıla yakın bir fotoğrafçılık geçmişine sahip ve özellikle Türkiye'de bu noktada hem yurt dışının en büyük firmalarının güven duyduğu ve başarıyla temsil eden bir firma. İnşaat sektörüne yaklaşık olarak 3 yıl önce Göl Mahal projesiyle adım attılar. Ki projemiz özellikle Büyükçekmece Göl Vadisi diye adlandırdığımız o havza içerisinde villa projelerinde bölgesel alışkanlıkları değiştiren, Kullanmış olduğu ürünlerde ve kullandığı teknolojilerle ki akıllı ev sistemlerini bölgede, yani İstanbul'da çoğu firmalar uygulamazken bölgede uygulama cesaretini gösteren çok özel ve butik bir projeden bahsediyoruz. Hatta kendilerinin bir natamam değil tastamam kavramı bölgede artık slogan haline gelmiş durumda. Gölmahal projemiz yaşamın başladığı, yıl sonunda ise tamamlanacak bir proje. %80 seviyelerde satışlarımız tamamlandı. Şu anda fuarla birlikte yeni projemizi lansmana çıkartıyoruz.
Batı Mahal.
Batı Mahal, Batı Mahal hayırlı olsun.
Hepimize hayırlı olsun. Biraz ayrıntı alabilir miyiz Batı Mahal hakkında?
Batı Mahal şöyle, Batı Mahal alışılagelmiş villa konseptlerinin dışında bir konseptle geliştirildi. Nedir bu konsept? Yaklaşık olarak 1250 tane bölgesel satın alma potansiyeline sahip olan aile bireyleriyle, ki birey kavramında ben evin çocuğunu, gencini, anneyi ve babayı da bir bütün içerisine koyuyorum. Çünkü genelde bu tarz araştırmalarda evin büyüğü deyince söz hakkı bayana sahiptir. Bayanın dedikleri ön planda değerlendirilir ama bizde bütün bireyler tek tek değerlendirildi.
Evet, evet.
Şöyle bir sonuca ulaştı. Yani bir oda tasarlanırken o oda hangi kriterlere göre tasarlanmalı? Bunun içerisinde tavan yüksekliği, metrekaresi, içinde bulunacağı ayrıntılar ele alındı. Ve önce oda tasarlanarak bir villa bütününe ulaşıldı ve villa bütününden bir proje ortaya çıktı. Burada oda fonksiyonları, mesela bir yatak odasını ele aldığınız zaman bir çocuk yatak odası deyip geçmeyin. Biz şunu gördük, gerçekten çocuklar kendilerine ait özel bir yaşam alanının olmasını, o yaşam alanına burası benim özelim, yani bir arkadaşı geldiği zaman kendi odasında ağırlamak istediğini, hatta sabahları kalktığı zaman abisi ya da kardeşi varsa aynı banyoyu, tuvaleti kapma savaşı vermek istemediğini ve hatta biz biraz daha ileriye gittik. Annelerin, babaların düşüncesiyle evet bugün bunlar çocuk ama yarın evlenip ayrılıp tekrar eve gelirken çocuk ya da genç olarak gelmiyorlar. İki birey veya daha fazla birey olarak geliyorlar. Onun için yani fonksiyonlarımız bugüne ve yarına yetecek şekilde tasarlandı. Bir çocuk odası bugün 22-28 metrekare arasında net bir kullanım alanını banyo tuvaletiyle birlikte sunuyor. Ki yarın evlenip gelse bile çok rahatlıkla yetebilecektir.
Master yatak odası kavramımız yaklaşık 43-48 metrekare arasında giyinme soyunma kısmı, banyosu, tuvaletiyle birlikte. Yani alanlarımız özellikle hedef kitlenin ki Bakırköy Florya aksında yoğunluk olarak görüyoruz, arzu ettiği ölçeklere göre ve isteklere göre değerlendirildi. Yani tüme varan, tümü gösteren bir villa konseptini ki iki katta villa diyoruz. İki katlı ya da dubleks demiyoruz. Kavram olarak farklı. Giriyorsunuz gece yaşam alanlarından daha sonra gün boyu kullanacağınız bahçeyle bütünleşmiş salonuyla 125 metrekare, mutfağıyla yaklaşık 50 metrekare, yardımcı odasıyla, yani fonksiyonlara uygun, kullanım alanlarına uygun bir bana göre şaheser ortaya çıktı.
Güzel. Peki kaç konuttan oluşuyor şu an Batı Mahal?
Projemiz 150 tane müstakil bahçeli villadan oluşuyor.
Müstakil. Fiyatlar ne kadardan başlıyor?
3 etapta teslim edeceğiz projemizi. 400 dönüm tek parsel özelliğinde. 3 etabımız 24, 30 ve 36 ay olarak planlandı. Rakamsal boyutlarımız da yine teslim süreciyle doğru orantılı değişiyor. 790 bin dolar artı KDV'den başlıyor ve fiyatlarımız başta da söylediğim gibi natamam değil, tas tamam.
Tas tamam. Evet.
Yani mutfağından banyosuna, ki mutfaktaki set üstü ocağından davlumbazına, şöminesine kadar her şey anahtar teslimi olarak sunuluyor.
Peki vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ziyaretiniz için.
Hayırlı uğurlu olsun.